Köy tanıtımı. bir. P T T.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu P T T. Haftaların kuralları olduğu için iki çocuk öldü. Ama biz bunu nasıl önleyeceğimizi bilmiyoruz. Ama çarpılırız diye korkuyoruz. O yüzden büyüklerin önlem almasını istiyoruz. Yani bu nasıl bir şey desem, nasıl böyle bunu nasıl yapacağız biz? Biz elektrik elektronik şey yap yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hayvancılıkla uğraşıyoruz. YÜRÜCKELER köyünde. Ama çok güzeldir. Gördüğünüz gibi inek merhaba de kameraya. Mü mü mü. Bu evi kim götürmesi lazımsa götürsün. Ama kodum. Neden götürmediniz beni? O kadar anladım. Üzerimize düşecek. Bir de benim evimin, evimin yanında bir geçecek. Benim ev yıkılacak. Söylemek lazım bunları belediyeye ya. Gördüğünüz gibi bu oyu gibi bir köpek. Bu köpeğe, bu köpeğe ısırmaya çalışıyor. Nasıl bir şeydir? Burada gördüğünüz gibi çok güzel bir ağaç vardır. Çok güzeldir. Ve bu doğa köyüdür.
Evet arkadaşlar, şimdi e, benim abim
Ya bekle.
Cihan Ülker.
Arkadan ben montumu alıp geleyim.
Lifan yüzlük Tay motorum var.
Evet, e, motoru gösterelim.
Daha bir ay oldu. Şu an iki bin, iki bin üç yüz otuz üç kilometrede. İki ay oldu. İki ay daha olmadı bile arkadaşlar. Bununla ben yüz otuz beş yüz kırk gördüm.
Hatta arkasında ben de varım. Bu kadar mı?
Hayır arkadaşlar. Şimdi bir yere gideceğiz. Orada egzoz patlatacağım ben. Ça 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 ça.
Tamam. Videoyu duraklatıyorum. Tamam.
İlerleyeceğim.
üç. Tamam. Tamam.
Bir tane daha egzoz patlatacağım.
Tamam.
Bu kadar arkadaşlar. Videomuz sona ermektedir.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın.